Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bir sonraki konumuz olan ee, linked listlere geçtik. Linked listlerdeyiz şimdi. Yine W üç Schools'tan yararlanacağım. Şimdi şurayı bir silelim. Ve şuraya ben tekrar açayım. Diyelim ki W üç Schools linked list diyerek başlayalım. <coughs> Pardon. Tamam. Yan tarafı açıldı. Hemen çekiyorum. Şimdi linked list açıkçası tamamıyla e, ArrayList ile aynı. Sadece performans farkı var. Büyük projelerde okuduğum kadarıyla söylüyorum. Linked list e, çok daha avantajlıymış. Çünkü ArrayList mesela hani küçük e, veri depolamanın, işte atıyorum bin, on bin, işte yüz, on falan. Buralarda işlemler hani ArrayList için uygun ancak e, büyük çap projelerde işte atıyorum yüz bin, bir milyon, on milyon vesaire e, veri depolamak istediğiniz yerler ArrayList performans kaybına neden oluyormuş. Yani çok fazla işlem yapıyormuş arka planda. LinkedList hani aslında aynı ama çok daha büyük projelerde ArrayList'e nazaran çok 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 daha iyi performans sergilediği e, yazıyor. Bir bakalım. Hatta bir yazalım aslında. Ben de şimdi bir öğrenmiş olayım. LinkedList, ArrayList farkı diyelim. İlk Türkçe şeye girelim. Koleksiyonlar verileri depolamak için kullanışlıdır. Normal bir dizide dizi boyutu sabittir. Ee, bazen ihtiyaç duyulduğunda büyüyebilen diziler oluşturmak gerekir. Java gibi programlama. Neyse, bunun Türkçesini çok beğenmedim. Çıkıyorum. Ne ve neden ve ne zaman ArrayList yerine LinkedList kullanmam. Ha, bir de şey e, okuduğumu hatırlıyorum. E, ArrayList e, daha fazla yer tutuyormuş ama mesela LinkedList sınır e, eklediğiniz kadar bellekte yer açıyormuş. E, yanlış hatırlamıyorsam. Hani bu yüzden depolama alanında da bize bu şekilde performanslı bir e, geri dönüş sağlıyor. Çok klasik soru. Kod yazılırken birden fazla aynı türden verileri tutmak için normal değişken yerine dizi array kullandığımızı biliyoruz. Bu düz, diziler üzerinde işlemleri daha rahat yaptırabilmek için programlama dilleri bize biraz daha gelişmiş seçenekler sunuyor. Bunların başına ArrayList geliyor. Temel olarak diziyle aynı işlevde olup bir şeyler ekleme, eklene eklene gidiyor. Bunun da başlangıç sınırı örneğin on tane ekleyebiliyorsunuz. on birinci eleman eklediğinizde programlama dilinin gerçekleştirmeye göre hafızada daha büyük bir alan ayırıp bütün elemanları buraya taşıp on birinci elemanı ekleyip devam ediyor. Tabi bu işlemin maliyeti var. Yeni yer açılması, olan bilgilerin taşınması gibi işlemler yapıldığı için bunları maliyet olarak alıyoruz. Bir başka konu, diziler hafızada art arda tutulduğu için örneğin dört ile beşinci elemanlar arasında yeni bir eleman koymak istediğiniz zaman beş artı olan elemanların hepsini bir ileri alana kaydırmak, kaydırmanız gerekir. Şimdi Hmm, Paint'i bir açalım. Şu açıklama, yani işte dört ile beş arasında yeni bir eleman koymak isterseniz beş artı olan elemanların hepsini bir ileri alana kaydırmanız gerekir. Şimdi sanırım burada şu demek istemiş. Mesela atıyorum şöyle bir array listimiz olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, dört, altı, sekiz tane şey olan. Mesela atıyorum dört ve beş şurası ve şurası arasına yeni bir değer e- eklemek istiyorsunuz. Şimdi siz buraya eklemek istediğiniz zaman şurasını hepsini bir adım kaydırmanız gerekiyor. Yani şunu sanırım bize şey yapmış ve sonra yeni gelen değeri buraya ekliyoruz. Yani yeni bir değer eklemek için bütün değerleri bir kaydırıyorsunuz. Bu da performans kaybına neden olur. Düşünsenize bunun işte sekiz değil de işte yüz binlerce olduğunu vesaire. Onu demek istiyor sanırım. Bunun yanında programlama dilleri bize e, dizi yerine linked list seçeneği de verir. Bu yapı node altyapısı ile çalışır. Yani her bir eklenen elemanı hafıza art arda değil de birbirine referans gösterecek şekilde tutulur. Bu bize özellikle ekleme işlerinde büyük esneklik verir. Dizinin tersine iki eleman arasında bir şey ekleyeceğiniz zaman kaydırma işlemlerini yapmanıza gerek kalmaz. Ya da başlangıçta sınırı geçtikçe hepsi için yer ayırır. Bunları taşı e, yer ayır. Bunları taşı gibi sorunuz olmaz. Yani sürekli büyüyen ve aralarda ekleme yapabileceğiniz yapılar için, yani sürekli büyüyen ve aralarda da ekleme yapabileceğiniz yapılar için LinkedList, bağlı liste daha mantıklı çözüm olacaktır. Bu ikisinin arasındaki en büyük fark elinizdeki elemanlar içerisinden birini seçmek, almak istediğinizde çıkacaktır. ArrayList için herhangi bir elemana ulaşmak O bir karmaşıklığında çalışır. Yani bin beş yüzüncü elemana ulaşmak için ArrayList get bin beş yüz dediğiniz zaman bir hamlede o elemanı getirir. Ama dur, bu durum linked list için pek geçerlidir. Kez art arda gelmediği için bin beş yüzüncü elemanı getir demek birinci elemandan başla bin beş yüz tane sayı bulunca, e, bulunca getir demek olur. Yani karmaşıklık O n çıkar. N elemanlık bir listede en kötü ihtimalle n'inci sırada aradığınız ulaşırsınız. Yani şu şekilde ben anlıyorum bunu. Search tarafında ArrayList daha e, şey e, performanslı. Yani mesela atıyorum siz bir milyonluk bir ArrayList'i tutuyorsanız hani bunu bulup getirmekte ArrayList'i kullanabilirsiniz. Direkt alıp getiriyormuş ama linked list'te siz arama yapmaya çalıştığınız zaman mesela işte atıyorum yüz bininci indeksteki getir, tek tek bakıyormuş onlara. Çünkü access pointer'larla birbirine bağlı olduğu için. Pointer dediği de sanırım şu işte mesela atıyorum üç elemanlı işte pointer burası olsun. İşte şurası bunu referans veriyor. Burası bunu referans veriyor. Hani ekleme çıkarma işlemlerini yapmak için. Um, o yüzden bu kastedilmiş sanırım. İşte hepsine bakması gerekiyor. Çünkü bu bunu referans gösteriyor. Bu bunu referans gösteriyor. Bu referans gösterme ArrayList olmadığı için direkt gidip şak diye getirebiliyormuş. Yani anlamadığım kadarıyla böyle veriyi ekleme, yani sürekli ekleyip çıkarılan bir şey için um, Linked list ancak arama, search için vesaire e, ArrayList kullanılması şey yap, e, öneriliyor. Yani sürekli büyüyen ve aralarda da ekleme yapabileceğiniz. Yani işte sürekli büyüyen ve ekleme yapılacak alan için linked list öneriliyor. Şimdi şuraya geçelim. Ben bu arada şunun da linkini koyarım açıklama kısmına. Bunu da tabii ki koyacağım. Şimdi Java Linked List. In the previous chapter you learned about ArrayList class and the linked list class is almost identical to ArrayList. Yani diyor ki bir önceki şeyde ArrayList öğrendiniz. Bu da neredeyse ArrayList'e benzer diyor. Yani işte aynı şekilde gördüğünüz gibi şey oluyor, tanımlanıyor. İşte B M W, Ford, Mazda vesaire. Bu şekilde gene bastırabiliyoruz. ArrayList versus linked list. The linked list class is collection which can contain many objects of the same type, just like the ArrayList. Yani e, aynı tipte bir sürü objeyi aynı anda aynı tipte tutmamıza yarar. E, ArrayList gibi diyor. The linked list class has all of the same methods as ArrayList. Yani linked list ArrayList'te aynı e, bütün metotlara sahiptir. Because they both implement the list interface. Çünkü ikisi de list e, e, interface'ini implement eder. This means that you can add items, change items, remove items and clear the list in the same way. Yani e, ArrayList'te kullandığınız bütün her şeyi işte linked listede kullanabilirsiniz diyor. However, while the ArrayList class and the linked list class can be used in the same way, they are built very differently. Ancak diyor e, ArrayList ve linked list e, aynı anda, yani aynı yolda kullanılabilmelerine rağmen onlar çok farklı e, oluşturulmuştur diyor. How the array list works? The ArrayList class has a regular array inside it. Um, normal bir array e, içerir diyor ArrayList. When an element is added, bir tane element eklendiğinde it's placed to into array. Yani bu um, direkt array'e yerleştirilir. If the array is not big enough, eğer diyor ki array çok büyük değilse, a new larger array is created to replace the old one and the old one is removed. Yani e, array yeteri kadar büyük değilse yeni olan e, büyük array e, oluşturulur. E, e, eski array'i şey yapmak için, silmek için ve onun yerine geçmek için. Yani bu da performans kaybı bir nevi. How the linked list, linked list work works. The linked list stores its items in containers. Yani sanırım şuradaki şunu şundan bahsediyor. Anlatmıştım. Uh, the list has a link to the first container and each container has a link to the next container in the list. Yani diyor ki her list her liste bir tane link vardır first container and each container has a link to the next container. Yani bu bahsettiğim işte access tarafından bahsediyor. Ne yaptım? Şurada bahsetmiştik hani hepsi birbirine bağlıdır ve birbirini gösterir diyor burada. To add, uh, to add an element to the list, the element is placed into a new connect, uh, container and the container is linked uh, to one of the other containers in the list. Yani yeni bir element eklemek için diyor. Uh, yeni element diyor işte yeni container eklenir ve bu container ise bir sonrakinden eklenir. Yani siz mesela atıyorum şuraya yeni araya bir eleman atmaya çalıştığınızda bu gelir bunu gösterir. Bu, bu da gelir buraya bağlanır diyor.
When to use, yani biz şimdi ArrayList, linked list'i neden kullanalım? Aslında şurada zaten açıklamıştır. Sürekli büyüyen ve aralarda da ekleme yapabileceğiniz e, yapılar için linked list. Use an ArrayList for storing and accessing data. Şimdi zaten adam da burada anlatmıştı. Kenan Eraslan. Bey, Kenan Bey burada açıklamış. Ee, ArrayList için herhangi bir alana ulaş, ulaşmak O bir karmaşıklığına çalışır. Yani bin beş yüzüncü ele, elemana ulaşmak için ArrayList get bin beş yüz dediğiniz zaman bir hamlede o elemanı getir. Ancak ArrayList'te, linked list'te onu getir demek en baştan başta bin beş yüz tane say demek oluyor. Burada da demiş ki use an ArrayList for storing and accessing data. Eğer sadece verileri depolamak ve e, verileri, o verilere erişmek istiyorsak ArrayList kullanacağız. Ama hani manipulate data, işte ekleme çıkar, manipulate'den kasıt bu. Ee, kullanmak içinse linked list kullanın. Şimdi bir önceki projemizi hatırlarsanız şey yapmıştık. O kütüphane sınıfını e, da ArrayList kullanmıştık. Şimdi ben burada anlıyorum ki ArrayList orada aslında kullanmamız hatalı. Yani gerçekten hatalı bir kullanım yapmışız. Neden? Çünkü biz orada e, manipüle ediyoruz verileri. İşte mesela o e, en sonki videoyu izlerseniz o kütüphane konsol bazlı kütüphane projesinde mesela mesela işte ne vardı? Bilimsel kitap vardı, roman vardı ve dil kitapları içerisinde işte bazı metotlarımız vardı. İşte bunlar kitap silmeye yarıyordu, kitap eklemeye yarıyordu, işte ödünç tarafını ekleyip çıkarmaya yarıyordu. Biz burada işte bildiğiniz verileri manipüle ediyorduk. Ve burada bizim ArrayList yerine açıkçası linked list kullanmamız gerekiyormuş. Mesela ben bunu da burada öğrendim. Yani kısaca şöyle: depolama ve erişim için ArrayList, verileri eğer sürekli hani böyle değişip çıkaracaksınız, işte mesela en sonki projemizdeki gibi işte hani ekleme çıkarma olacak şeyler varsa linked list kullanılır. For many cases the ArrayList is more efficient. Birçok durumda ArrayList daha fazla şey verimlidir diyor. As it's common to need access and to random items in the list, but the linked list provides several methods to certain operations more efficiently. Um, hemen bir okuyup çevireceğim. Common uh, to need. Yani diyor ki ArrayList aslında çok daha e, birçok durumda ArrayList çok daha performanslıdır diyor. Çünkü e, e, bazı yerlere e, random olarak, yani gelişigüzel olarak erişmek çok e, yaygındır. Bu yüzden ArrayList şey daha verimlidir diyor. Ama diyor linked list de şeyden birkaç tane metot e, bize sunar diyor. To do certain operations more efficient. İşte bazı şeyleri daha e, rahat yapmamızı sağlar diyor. More efficient, yani daha verimli olacak şekilde. İşte mesela bazı mı koymuş buraya get last, get first, remove first, remove first, add first diye. Şimdi biz hemen yapalım. Bunları da kullanalım. Mesela get the item at the beginning of the list, get last. Mesela şuradan anlarız. Add first dediğimizde add an item e, direkt en başa ekler. Add last dediğimizde en sona ekler. Remove first dediğimizde ilkini atar. Last dediğimizde sonuncuyu atar. Get first ilkini getirir. Last sonuncusunu getirir. Yani aslında buradan zaten isimden anlıyoruz. Hemen ben aslında şu ArrayList içerisindeki şurayı bir hemen kopyalayacağım.
Şimdi ArrayList değil mi bu? Aynen. Şimdi biz bunları bir alalım. Linked list'e bir yapıştıralım. Buralar neden hata verdi anlamadım. Neyse, biz bir silelim şuraları. Ama ups.
Kimi aramak istiyorsun?
Siri kendi kendine açıldı, pardon. Şimdi şuraya linked list diyeceğiz. Linked list'e ekleyelim. Şimdi aynılarını kullanabiliyoruz işte mesela. Bu arada videoda on üç dakika olmuş, hızlı hızlı yapacağım. İşte mesela B M W diyelim. Aynı metotları kullanabiliyoruz. At Mercedes diyelim. Burası neden hata veriyor gerçekten anlamadım. Bir bakıp geleceğim. Anladım neden böyle yaptın. <laughs> Çünkü bir main class'ı eklememişiz. Şunu bir şöyle çekelim. Main diyelim. Şöyle koyalım. Hı, tamam. Car nokta add diyelim. İşte B M W. İki tane daha ekleyelim. Bir Opel diyelim. Bir de Mazda diyelim. Tamam. Hatırlarsanız işte aynılarını kullanabiliyoruz. Yine biz bunu for each döngüsüyle bastırabiliyoruz. İşte string as, e, car car içerisinde dolaşsın. İşte şöyle diyelim ki sout car bize bastırsın. Şunu biz cars yapalım. Şöyle bastırdığımızda B M W, Opel, Mazda oluyor. İşte tekrar mesela linked list'te şeyde kullanabiliyoruz bu arada. Buraya da string de yazabiliriz. İşte mesela cars nokta add deyip işte mesela e, birinci indeks Opel'in yerine şey geçirelim. E, Ferrari diyelim. Mesela. Sonra biz bunu tekrar bastıralım. İşte gördüğünüz gibi array listede olacağım. Bakın işte B M W, Opel, Mazda, B M W, Opel, Mazda, B M W, Ferrari, Opel, Mazda. Ha, add add dedik biz, ekledik bu arada. Biz bunu e, set demedik bu arada. Set yerine mi koyuyordu? Yok. Bir seti de bir deneyelim. Sıfırıncı eleman yerine de işte şey diyelim. Lambo diyelim.
Boşluklu bir yapıdan sonra bastıralım. Lambo, Ferrari. Aynen anladım. B M W, Opel, Mazda. B M W, Ferrari, Opel, Mazda. B M W, Opel, Mazda, B M W, Ferrari, Opel, Mazda. Anladım. Add dediğimizde şey oluyor. Ee, Opel'i bir kaydırıp arasına ekliyor. Aslında aynısı. Sıfır dediğimizde Lambo. Yo, bakın burada B M W silinmiş bu sefer. Kapı çalmış, kusura bakmayın. Şimdi add ve set'i bir önceki videoda yanlış anlamışım. ArrayList ile e, add ile set'i ben aynı sanıyordum. Aynı değilmiş. Siz add yapınca <coughs> add yapınca ilk önce add yapınca direkt gidiyor araya ekliyor. Mesela biz birinci indekse Ferrari ekledi. Birinci indekste aslında Opel vardı. Opel'i bir ileri itti. Ferrari geçti. Ama biz set yapınca şurada mesela set de şu şekilde oluyor. Direkt replace ediyor. Yani bakın mesela burada bir, birinci sırada B M W vardı. B M W silindi, yerine Lambo geldi. Yani set yapınca onun yerine o şekilde geliyormuş. Ve aslında bir önceki şeyimizde onu e, kullanabilirdik aslında projemizde. Mesela şey olabilirdi. İşte e, oradan al oraya koy vesaire işlemlerinde biz bunu kullanabilirmişiz set metodunu. Gerçekten kullanışlıymış. Yani onun yerine onu koy gibisinden. Evet, bu şekilde. İşte başka ha birkaç tane özel metodu vardı. İşte add first, add last, e, işte remove first vesaire. Ben mesela işte Lambo'yu silmek istiyorum şimdi diyelim. Cars nokta remove first diyelim. Şu şekilde tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Lamborghini silindi. İşte cars nokta remove last diyelim. Sonra tekrar yapıştıralım. İşte bakın Mazda silindi bu sefer. İşte ben bu sefer sonra şey eklemek istiyorum. Cars nokta add last diyelim. İşte sonuncusuna da şey eklemek istiyorum. Mercedes diyelim. Sonra tekrar biz bunu bir yazdıralım. Gördüğünüz gibi add last deyince de e, sonuncuya gidiyor, Mercedes ekliyor. Yani şuradaki metotlardan bahsediyorum. Ops, ne yaptım? Diğer ekranda bir şeyler açıldı. Bu şekilde. Hemen kısa bir özet geçeyim. Ee, aslında bu cümle özetliyor. ArrayList'i e, verileri depolamak ve e, verilere erişmek için kullanıyorsa, yani bir projenizde verileri işte depoluyorsunuz ve o verilere sürekli ulaşmak istiyorsanız bunun en performanslı yolu ArrayList. Ama bir e, büyük bir veriniz var ve siz sürekli işte ekleme çıkarma yapılan bir veri e, ise, mesela atıyorum işte yüz bin kişilik bir veri tabanınız var. Bu verileri işte sürekli ekleme çıkarma silme işlemleri yapılıyorsa orada LinkedList kullanacaksınız. Orada çok daha bu performanslıymış. Ama mesela atıyorum o yüz bin verisi hiç değişmeyecektir ve siz sürekli bazı yerlerden bunu erişmek istiyorsanız orada ArrayList diyebilirsiniz.
Şurada da zaten söyleyelim. Yani sürekli büyüyen ve aralarda da ekleme yapabileceğiniz yapılar için LinkedList her zaman tercih edilir. E, ikisi de aynıdır. Aynı metotları içerir demiştik. Linked list'te şu şekilde bazı pratik metotlar da var. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda neye geçeceğiz? Iterator'a ve list iterator'a.